Merhaba arkadaşlar. Biz bugün oyun parkına geldik.
Hadi başlayalım oynamaya.
Ama beni kaydırarsın.
Sen ne yapıyorsun burada Yaşar Efe?
Bakın arkadaşlar, buraya da gidince ne oldu? Bakın.
Hadi bakalım. Oo, Yaşar Efe düştü. Çıkamadın mı sen oraları?
Arkadaşlar yanımıza gelin.
Hadi bakalım. Siz çıkın, ben sizi burada bekliyorum şimdi. Koş bakalım Yaşar Efe, sen de çıkabileceksin hadi. Hadi koşun bakalım. Aa, burada ne güzel toplar varmış böyle. Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Aa, Sare burada. Yaşar Efe nerede şu an?
Arkada.
Aa, Yaşar Efe el salla hadi. Bay bay. Hadi koş bakalım, koş.
Ben geldim.
Tamam.
Sarıdan mı kaysam, maviden mi? Sarıdan.
Tamam. Kardeşini de bekle, aynı anda kayın. Kay hadi, kay sen.
Kay.
Yaşar Efe sen nerede kaldın?
Kayıyor.
Heh. Oo! <laughs> Ya Sare, topların arasına saklan, Yaşar Efe seni bulmaya çalışsın hadi.
Şimdi de bak.
Evet, kardeşin kayacak şimdi. Oo! Ne yapıyor bu çocuklar böyle?
Aa, orada bir şey daha.
Hı? Yaşar Efe. Ne yapıyorsunuz?
Acaba beni kim alacak?
Hadi bakalım, sallan kendin.
Bir, bir.
Sen de mi bineceksin? Hadi bin bakalım.
Bir, bir, bir. Bir, bir. Bir, bir.
Oo, toplara çıkamadı Sare.
Ada.
Çık bakalım hadi.
Anne. Çıktı.
Hadi. Yaşar Efe nereye gidiyorsun sen? Hadi koş o zaman topların arasına.
Bakın burada bir şey daha var.
Sare sen gel topların arasında saklan, kardeşin kayınca seni görsün.
Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar eğil anne gel bak burada bir şey daha var.
E hadi gidelim hep beraber. Acaba nereye gidiyoruz? Oo, acaba biz nerelere gidiyoruz?
Gelin bakın burada.
Hadi bakalım, ben de geliyorum. Aa, burada ne varmış? Sare tırmanıyor buraları şu an. Hadi çık.
Anne yardım et.
Aferin sana. Ayağını biraz kaydır kızım. Sare düşecek mi yoksa? Aferin sana. Hadi buradan devam edelim.
Ah, hadi hayvanları göstereyim. Bu köpek.
Gel engelleri aşalım, ondan sonra buradaki hayvanları öğrenelim.
Tamam.
Alo.
Merhaba.
Ben de. Bakın burada bir şey daha var.
Hmm, bak burada da küçük bir kaydırak varmış. Hadi gel bakalım buralardan geçelim. Koşalım mı hızlıca?
Hadi.
Hadi koşalım. Kim önce gidiyor?
Bir.
Oh. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir videomuzun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.